Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve kefa. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. Hukmu demil hamil. Hamile kadının hayız görmesi hükmü. Görür mü görmez mi? El hamilu indena la tuhidu. Biz Hanefilere göre hamile kadın hayız görmez. Şayet bir kanı olursa bu kan hayız kanı sayılmaz. İlla en yekune nadiran. Çok nadirattan olur. O kadın da bilir zaten hayız kanı olduğunu bunun. Ve inde Şafii'yi tahidu. Hayır. Şafii diyor ki hamile kadın da pekala hayız görebilir. Deliluna kavluhu sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Hanefilerin delili şu hadistir. Ela la tuta'ul habala hatta tada'a velel habala hatta testebri'a bi haydatin. Dikkat edin. Hamilelere ile doğum yapıncaya kadar ilişkiye girmeyiniz. İlişkiye girilmez. Hamile kadın ile doğum yapıncaya kadar ilişkiye girilmez. Esirler var. Esirler dağıtılmış. O dağıtılan köle olarak, cariye olarak dağıtılan esirler içerisinde hamile kadınlar da var. O esir hamilelere doğumlarını bitirip nifaslarını tamamlayıncaya kadar ilişkiye girmeyin diyor Peygamberimiz. Bir talimat veriyor. Ve ayrıca hamile olmayan esirler de en az bir hayız görüp de o hayızı tamamlayıp gusledinceye kadar ilişkiye girmeyin. Burada daha önceki hamileliklerinin iyice kimden olduğu ortaya çıkıncaya kadar böyle bir talimat.
Konu orayla ilgili. فَجَعَلَ عِدَّةَ الْحَامِلِ بِوَضْعِ الْحَمْلِ. Resulullah Efendimiz ne yaptı hadiste? Hamilenin iddetini doğum yapma ile sınırlandırdı. Açıkladı. Hamile kadının iddetinin sona ermesi doğum yapmasıyla olur. فَلَوْ كَانَتْ تَحِيضُ. Şayet hamile bir kadın hayız görmüş olsaydı لَمَا جَعَلَ اِنْقِضَاءَ الْعِدَّةَ بِوَضْعِ الْحَمْلِ. Hamilenin iddetinin bitişini çocuğunu doğurması ile açıklamazdı. Yani hamile kadın hayız görseydi, hamileler de hayız görüp temizlenince ilişkiye girebilin, girin derdi. Öyle demedi. Çocuklarını doğuruncaya kadar onlarla ilişkiye girmeyin. Yani iddetleri bitinceye kadar dedi. Peki esirlerle ilgilidir bu rivayet. Sağlam mı? El hadis ahracahu bir nolu dipnotta Ebu Davud vel Beyhaki fis-Sünen an Ebi Sa'idin el-Hudriyi radıyallahu anh. Merfu'an ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal. Hadisi Ebu Davud ve Beyhaki rivayet etmiş merfu olarak. Şöyle dedi Resulullah Efendimiz: Fi sebaya evtasin. Evtas esirleri. Evtas isim. Sebaya esirler demek. Çoğul. Esirler hakkında dedi. La tuta'u hamilun hatta tada'a ve la gayru zati himlin hatta tahidu haydaten. Doğuruncaya kadar hamile ile ilişkiye girilmez. Hamile olmayanlarla da onlar bir defa hayız görüp temizleninceye kadar ilişkiye girilmez. Rivayet e, sahihtir. Fakat bu rivayetten hamile kadının hayızlı olabileceği, hayız görebileceği veya görmeyeceği hükmü çıkmaz. Açık değil. Orada, burada efendim hamile kadının iddetinin doğumla sona ereceği ifade edilmek istenmiştir. Hayız görüp görmeyeceğine dair bir izah veya bir maksat mevzu bahis değildir.
Peki, İhtecce Şafii'yyu bi kavlihi Teala. Allah Teala'nın şu ayetini delil getirdi. Ve yes'elûneke anil mahid kul huve eden. Sana hayızla ilgili soruyorlar ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, de ki hayız bir ezadır. Allahu Teala kad ahbara an hakikatil hayız. Bak hayızın niye efendim yasak olduğunu, ilişki için, namaz için, oruç için bir engel olduğunu açıklamış oluyor Allah ayette. Ennehu eden. Bunun bir eziyet verici durum olduğunu söylüyor. Vel eda mevcudun fi halil habel. Hamilelikte de mevcuttur eza ve eziyet. O zaman fevvecebe en yeteallakal hukmu bihi, hamilelik durumunda da bu hayız durumu gerçekleşiyor olabilmelidir. Bu da doğru bir, doğrudan bir e, delil değil. Yine tıpkı Hanefilerin hadisten zorlama çıkarma yapmaları gibi, çıkarsama yapmaları gibi bir durumdur. Yani bu ayetten de hamilelerin hayız görebileceği manası çıkmaz. Bu konuda tamamen gözlemle kadından kadına değişebilecek bir durum. O sonuca varıyoruz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.